Eda adada yaşamaya karar verdi. Eda ev yapıyor. Yaptı. Nüfus çoğalıyor. Apartman yapıyorlar. Devamı gelsin mi? Yaptılar. Zombiler geldi. Savaş iyi gidiyor. Savaş çok iyi gidiyor. Hepsini öldürdüler. Uyuyorlar. Sabah oldu. Portal buldular. Girdiler. Şanslıydılar ki Nedir Kalesi'nde doğdular. Kaleyi geziyorlar. Eda buldu. Kılıçları çektiler. Savaş iyi gidiyor. Hepsini öldürdüler. Eda çubukları aldı. Pilgilerle takas yaptılar. Döndüler. Uyudular. Uyandılar. Eda tozu ile Ender incisini birleştirdi. Burayı kazacaklardı. Bilinmeyen bir yerde portalını buldular. Gözleri koydular. Portalın içine girdiler. Işınlandılar. Yıldızları patlattılar. Eda ona saldıracak. Eda ona yayla saldırmaya karar verdi. Ejderhayı öldürdüler. Eda başka bir yere girdi. Eda gemisini buldu. Karşısına şulker kutusu çıktı. Eda kılıcı çekti. Onu öldürdü. Eda döndüğünde bilmediği bir yerdeydi.